Evet, bugün önemli bir hisse inceliyorum. Megap'ı inceleyeceğim. Yaklaşık bir ay önce incelemiştim. Normalde bu tarz yakın zamanda incelediğim hisselerin analizini tekrar yapmam. Yani bir ay önce incelediğim hissenin analizini bir ay sonra yapmam. Çünkü hedeflerine, destek direncine ulaşmamış oluyor, kırmamış oluyor. O yüzden analizini sık yapmam ama Megap şu anda biliyorsunuz konkordato ilan etti. Bu önemli. Birçok kişi bundan dolayı huzursuz. Hatta bir yorum gördüm daha önceki Megap analizime. Herhalde sıfırlayacak kendini diye. Ben o ara konkordato ilan ettiğini bilmiyordum. Tabii bu iflas demek değildir. Ne olduğunu açıklayacağım. Bunu bilmiyordum. O yüzden o kadar olmaz diye içimden geçirmiştim. Ama sonra baktım ki konkordato ilanı vermiş. Ama bunu da nasıl yapmış? Şu şekilde söyleyeyim. Normalde Megap'ın ceza alması gerekir ki alacaktır muhtemelen. Çünkü Mayıs'ta yapması gereken kapları galiba atmamış. Yani neden bu şirketler kapı açık? Yatırımcının lehine ya da aleyhine olabilecek şeyi haberi olsun ki çünkü küçük yatırımcı korunsun. Küçük yatırımcı bunun konkordato ilan edeceğini bilemez. Daha öncesinden bu borçlarını ödeyemeyeceği bir şey olacağı vesaire az çok bellidir. Bilançosundan, osundan, busundan. Ama sen bunu gidip daha pazartesi kapağı atarsan millet kala kalır böyle. Bakın daha önce 11.78'leri görmüş zaten. Burada çıkmış. Ardından 4.79 buraya hedef vermiştik. Bunu da alt etmiş. Şimdi inceleyeceğiz. Ama önce bir konkordato ne demekmiş bir onu bakalım.
Konkord mu? O ne lan?
Konkordato. Konkordato diye bir şey var ya.
He.
Ödeyemediğin zaman onu şey yapıyorsun.
Konkord.
Konkordato. Ya biz bir borcu ödeyemiyoruz, ödeyemeyeceğiz yani. Galiba ödeme imkanımız yok, çok net.
He.
Ne yapacaksınız? Ödemedik, ne yakamıza mı yapışacaksınız? Ne yapacaksınız? Canımızı mı alacaksınız? Şerefsizler manası.
Ya tövbe estağfurullah.
Evet. Bu videoda da kısaca bir görmüş olduk ne demek olduğunu. En basit amiyane tabiriyle bu şekilde. Şirket borçlarını ödeyemeyeceğini, yani ben borcumu ödeyemeyeceğim, bunun için bana biraz süre tanıyın. Ben işlerimi devam ettireyim ya da kapasite arttıracaksa kapasite arttıracak ya da işçi çıkaracaksa işçi çıkaracak ama şu anda işçi çıkarımı yok galiba gördüğüm kadarıyla. Belirli bir süre tanınır. Yani bu tabii süre derken şeyi anlamayın, böyle sonsuz bir süre değil, atıyorum ödeyene kadar, iflasa gidene kadar ondan önce bir ödeme şansı gibi değil yani. Bu sürede ödeyebilen, kapatabilen firma kapatacaktır. Yani Megap'ın bunu başarıp başaramayacağını göreceğiz.
Ki şöyle bir bilançosuna baktığımızda şöyle bakın. Dönen varlıkları 3 milyon 400 bin gözüküyor. Burada ticari alacakları 2 milyon 300 bin gözüküyor. Yani ama burada şöyle bir şey var. Diyeceksiniz ki arada 1 milyonluk bir fark var. Olabilir. Ama burada şu var. Alacaklarını tahsil etme durumu yani önceden 4'ten 2,5 2,70'lere kadar inmiş. Yani önceden yılda 4 kere tahsil edebilirken artık 2 kere 2, 2,5 gibi bir 2,5 kere gibi bir tahsil etme durumuna düşmüş. O yüzden bunu iyi takip etmek gerek. Buradan sonra kişinin ne yapacağı kişinin tamamen kendisine kalmış. Çünkü şöyle düşünebilir bir kesim kimse. Diyebilir ki ben der bu şimdi bir konkordato sürecinde işçi çıkarmıyor, onu yapmıyor, bunu yapmıyor. Ben beklerim, bu riski alırım. İsterse 2 liraya, 3 liraya düşsün. Önemli değil. Ama bu arada tabii yakın izleme pazarına alındıysa artık normal pazarda değil. Onu da bilin. Onun için yatırım tavsiyesi değildir. Ne diyorum işte, düşsün şey yapsın, ben o riske girerim. Gireceğim parada eğer gözüm yok, kaybedersem de kaybederim deyip bir riske girebilir. Bazısı da diyebilir ki ben buradan riski almam. Hazır böyle bir durum varken isterse benden sonra düzeltsin durumunu, 100 liraya gitsin, ben şimdiden satarım der. Bu tamamen kişinin kendisine kalmış. Ha, satıp daha sonra daha da yüksek yerlere giderse üzülmem derseniz gene şey yaparsınız. Ya da dersiniz ki benim umurumda değil bir para, çöpe gitsin, çöpe de gitse ben üzülmem. O zaman ona göre bir aksiyon alırsınız. O yüzden tamamen kişinin kendisine kalmış bir durum bu. Şimdi bu uyarıları yaptıktan sonra şimdi 4.21 kapatmış. Aylık bir grafik normalde hedef gördüğü için şimdi dolar bazlı bakacağız. Daha çok dolar bazlı grafikte ortaya çıkar. Normalde baktığında burada şöyle bir şey olabilir. Belki hani bu konkordato ilan etti dedik. Ama borçlarını ödemek için hani her ne kadar olsa da iflas etmeyecek gibi olsa da yani diyelim ki düzelme durumu oldu mesela gibi bir izlenim yaratmak isterlerse de bunu belki buradan daha sonraki zamanlarda ne zaman olur bilmiyorum. Bir sefer daha yükseltip yani şuradaki zirveye yaklaştırmadan, yani 11'lere getirmeden belki şuralarda olur, 10'lara olur ya da 8'lere olur. Bu da olacak diye söylemiyorum. Sakın yanlış anlamayın. Şimdi buradan millet bekler 8-9 olacak. Aa 8-9 olacak dedin. Senin yüzünden bekledik demeyin. Olur diye demiyorum. Buradan bir daha bir tepki yapabilir. Ondan sonra belki düşüş devam edebilir. Onu bilemeyiz. Yani her türlü olasılığı diyorum ya, bu teknik analizde her türlü olasılığı hesaplamak gerekir. Ona göre davranmak gerekir. Şurada bir trendi varmış. Şuradakileri de bile kırmış yani. Şuraya bile düşmüş yani. Hatta şöyle yaparsak Aynen şöyle bir desteği varmış zaten. Bak bu desteği kırmış zaten. Neymiş o? 4.89 o verdiğim destek. Şimdi buradaki şuradaki diplere kadar. Şimdi en iyi ihtimalle derken karamsar olmak için şuradaki 3.64'leri hedef alabiliriz. Şimdi yukarıyı konuşmak afaki olur. 3.64. Artık bu düşecekse şuradaki diplere kadar bile takip edilmesi gerekir. Yani bu da demek değil ki buradaki dipler illa gidecek. Sonra buradan gitmez vesaire. Gene mesuliyet olmuyor. 2.71. Onu dolar bazlı bakacağız zaten olup olmadığına. Buralara kadar gitmeyecek olsa da ya da gidecekse bile her türlü bilmekte fayda var. Zaten buradaki zirveler şu an için şey. Zaten gidecek olsa da hani dedim ya tepki yapar az önce. O tepkiyi de yapsa yapsa zaten sana şuradaki tepeler izin vermez zaten. 6 liralara yani. En iyi tepkisini yapacağı seviye bu olur. 6 lira olur yani. O da yaparsa über süper bir şey olur yani. Über süper derken yani yapabileceği en iyi şey bu olur yani. Buradaki tepeler bırakmaz. Hatta oradan önce şu 4.67 yani. Şurası bile buranın altına giderse şurada 4.67 yani. Daha da aşağıda şu 3.64'lere giderse şuradaki neydi? 4.82, 4.80'ler olur yani. Bunun yapabileceği en iyi tepkisi de. Şöyle bir bakalım, evet. Şuralar olası olabilir. Bir dolar bazlı bakalım. Daha net belli edecek kendine. Bakın burada da daha önce seviyeler vermiş 0.36'lar. Bir önce Mayıs'ı daha öncesinden yapmışız zaten. Tekrar giderse ama gidememiş oraları. Ben Temmuz ayında yapmıştım analizi. Buralar hedefte ama 25-19'lara gelmiş geri geri. 12'ler 12'de şu anda bakın burada da desteğini gelmiş. Hatta şurada desteğine gelmesi gereken seviye 12 centlerde gene. Şu desteği kırmaması lazım. Bu desteği kırması işleri hiç iyi olmaz. Çünkü neden? Bakın ortalamada buradan kırmaya, kesmeye geliyor yani. Deadly cross olmaya geliyor yani. Eğer burayı kırarsa da 0.9 centlere 9 cent. Artık şunları sileceğim. Bu 25'ler, 36'lar ilerleyen bir dönemde bakacağız. Olur mu? Şu 19 bile silmek. Şu anda aşağıya doğru bir hedef vermek daha mantıklı.
10 sent. Da şöyle 10 sent. Ne değişti? 10 sentte ne yapar zaten? 3 dolar TL bazlı seviyesi. Şurası ne? Bak şuradaki dipler önemli. Bak şu iki dibi, bak şuradaki dip, şuradaki dipler. Şurada ne diyor? 7 sent. 0.7 sente kadar düşebilirim diye der. Ha, bunun altına gider mi 7'nin altına? O zaman tekrar nasıl şimdi bir ay sonra baktıysak bu takip edilmesi gereken bir hisse olur. O yüzden tekrar tekrar bakılması gerekir. Yani şu anda bu seviyelere dikkat eden ne yapacağını ona göre karar verebilir. Çünkü bu seviyelerde hani şunu demiyorum, katı şey değildir. Belki 12'den döner bir tepki yapar. Tepki yapsa şuradaki yani 14'lere yani bir iki sent yapar. Yani şuradaki 14'lere gider yani tepkisini yaparsa eğer. Çok öyle aman aman bir şey değil. Ha, tepki nasıl yapar dediğim gibi. Aa, biz durumu iyi yönetiyoruz, şu oluyor bu oluyor deyip biraz tepki yaptırtabilirler belirli bir süre sonra ama o da dediğim gibi çok kuvvetli olmaz. Yani hele ki şu desteği de kırarsa bakın şu 2020'den gelen 4 senelik 1, 2 yani bu desteği kırması, 4 senelik desteği kırması ve hacimli bir mumla böyle kıpkırmızı bir mumla tek bir mumla bile kırması biraz geri dönüşünü zorlaştırır. Zaten şurada çıkışta boşluklu çıkmış falan, bir yerde ne kadar çok boşluk bırakıyorsa o ara ve o şeyde biraz temkinli olmakta fayda var. Megap bir süre ne yapacağı belli olmayan, yatırımcısını üzebilecek hisse. Bu tarz eğer megap tarzı olabileceğini düşüneceğiniz hisseler varsa onların da incelemesini yapabiliriz. Yorumlarda belirtirsiniz. Bu arada bu tarz videoların devamı için katıla üye olup ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Süper teşekkürle teşekkür edebilirsiniz. Açıklamaya teşekkür yazmak yerine kuru kuru. En olmadı kanala 4000 abone için abone olabilirsiniz. Kimse bu şekilde de analiz yapmaz bu video için. Bu tarz videolar için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.